Evet arkadaşlar, bugün çiğ köfte yapacağız. Oruç gününde çiğ köfte çok güzel gider. Herkesin Ramazan orucunuzu kutluyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. Bugün çiğ köfte hazır alacağımıza yerde evimizde yapalım. Çok güzel. Hazır almış gibi. Nar ekşimiz de var. Yanında ben nar ekşi içine katmadım arkadaşlar. Ama yediğimiz zaman öyle dökebiliriz. Başlayalım malzemelerimizi. Merhaba. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinize, beni seyreden bütün insanlara hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün çiğ köfte yapacağız. Sipariş vermeyeceğiz. Sipariş dışarıdan geldiği zaman ne içinde var, ne kim nasıl şartlarla yaptığınızı bilemeyiz. Biz evde yapalım. Daha kolay, daha da bir günlük alacağımıza 2 günlük yiyeceğiz. Ne kadar da evde çiğ köftemiz kaldığı zaman daha güzel tadı oluyor. Evet arkadaşlar, isotumuz var. 3 kaşık. Hep ben size ölçüsünü söyleyeceğim. 3 kaşık isotumuz var. Tam doldurmadım, çiçek yağımız, hakikisi çiçek yağımız var. Zeytinyağı, zeytinyağının hakikisi var. Biz bu zeytinyağımızı isotun üstüne boşaltıyoruz. Biraz yumuşatsın diye öyle karıştırıyoruz, bekletiyoruz. Ben diğer şeylere sayasıya kadar size diğer malzemelerimi. Evet arkadaşlar, 2 adet domatesim vardı. Rındaya vurdum. Suyunu atmadım. Suyuyla çünkü yoğuracağım. Daha çok güzel geliyor böyle. 2 başlık soğanım vardı. Rındeledim. Suyunu sıktım. Suyunu acıdır. Çünkü suyu içine girmesin diye tadı güzel olmaz. Evet böyle bir kaşık domates salçamız var. Bir kaşık da biber salçamız var. Pul biberimiz, karabiberimiz birer kaşık. Evet arkadaşlar. Bir de böyle iki bardak boşalttım bu uçusunu size göstermek için. Bu uçusu, bu malzemeler 3 bardak için. Ne yapıyorum? İlk başta ben dinlendiriyorum. Tuzunu atıyorum. Siz tuzunuzu kendinize göre atarsınız. Ben de salçalarım tuzlu olduğu için fazla tuz katmayacağım. Ne yapıyoruz? Öyle kimi ki öyle yapmıyor ama ben biraz sıcak su ilave ediyorum, dinlendiriyorum. 3 bardağı. Kusura bakmayın, daha yeni tüpten getirdiğim için, kaynattığım için. Evet arkadaşlar, bak. Bismillah.
Evet bak. 3 bardağa 1,5'a ilave ettim. Karıştırıyoruz. Biraz böyle daha çabuk oluyor biliyor musunuz? Böyle daha çok pratik oluyor. Daha çabuk da oluyor. Bazenlerin hani diyor yoğuramıyoruz o kadar. Böyle daha mantıklı bana geliyor. Ben böyle yapıyorum. Sizin tercihiniz, siz bileceğiniz bir şey. Bak fazla katmadım. Teker teker tane tane. Biraz bekleteceğim ama böyle aniden yoğurmayacağım. Biraz bekleteceğim. Evet arkadaşlar, bak ne güzel dinlendi. Şişti biraz. Ne yapıyoruz? Isotumuzu ıslatmıştık. Zeytinyağıyla onu döküyoruz güzelce. Soğanımızı katıyoruz. Yağımızı ilave ediyoruz. Hepsini değil, azar azar. Domatesimi şimdi ilave etmeyeceğim. Yavaş yavaş yoğurduğum zaman, kuruduğu zaman ben o zaman domatesimle suyunu böyle yavaş yavaş ilave edeceğim. Onları evet. Şimdi salçamızı bir de pul biberimizi, karabiberimizi, rengine bakacağız. Rengi eğer olmasa kırmızı biberimizi de toz biberimizi de ilave edebiliriz birazını. Kim ne baharatı seviyorsa, nasıl seviyorsa, nasıl bir şekilde seviyorsa yavaş yavaş. Çiğ köfte tepsileri vardır arkadaşlar. Altını dırdırlıdır. Onlar çok güzel oluyor. Onlardan da alıp da yapabilirsiniz her zaman yapıyorsanız. Benim o var çok büyük olduğu için ben ondan yapmadım. Tepsim çok büyük. Ben bugün az çiğ köfte yaptım. Ama evime yaptığım zaman, çok yaptığım zaman onu da yapıyorum. Bayağı süre kattım videolarıma. Kusura bakmayın, bir aksilik yaşadı. Bir de rahatsızlık geçirdim. Onun için bayağı ara kattım videolarıma. Orada takipçilerim hani tarifler yok mu? Tarifleri söylemeyecek misin? Kusuruma bakmayın. Çekmiştim videolarımı. Aksilik oldu. Hem <coughs> Tatlı videomu çekmiştim. Hem kek videomu çekmiştim. Aksilik oldu işte. Evet arkadaşlar, bak rengi ne kadar güzel oldu. Tam söylediğim malzemeleri rengi tam tam oluyor. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar nar ekşim olmadığı için, bir de size söylediğim bir aksilik yaşadığı için, rahatsızlık geçirdiğim için dışarıya çıkamıyorum. Limon tuzum vardı. Böyle sıcak suya kattım, erittim. Onu dökeceğim. Korona geçirmedim arkadaşlar. Koronadan dolayı değil. Bir rahatsızlık ayağım tarafından bir uyuşma gibi yaşandı. Onun için çıkamıyorum merdivenlerden dışarıya. Onun ben de ne katayım ne katayım, limon tuzu kattım ekşilik olsun diye. Onunla yoğuruyorum böyle. <coughs> Hani domatesimi demiştim ya, azar azar katacağım. Azar azar onunla katacağım ki onunla yoğurayım. Böyle su yerinde domatesimi katacağım ya da yağ yerinde, o kadar da yağlı da olmasın. O kadar da su da ilave etmeyelim. Domates daha mantıklı. Domatesimi o zaman katmadım. Yağımı da hepsini kullanmadım. Gördüğünüz gibi dibinde kalmış. En son şeye kıvamına geldiği zaman o yağımı onunla yoğuracağım. Yağ gayet güzel. Zeytinyağınız olmasa bile çiçek yağı kullanabilirsiniz. Kimin evinde olmayabilir. Normal bir şey. Olmadığı zaman siz o zaman ne yaparsınız? <coughs> 1,5 bardak su bardağı çiçek yağı kullanacaksınız. Arkadaşlar her seferinde yoğurduğum zaman dinlemeye bırakıyorum. Her biraz yoğurduğum zaman dinlemeye bırakıyorum. Öyle güzel oluyor. Öyle daha güzel oluyor. Üstünde hep durduğunuz zaman, yoğurduğunuz zaman, yoğurduğunuz zaman kendini de yoruyorsunuz. Öyle de kolay kolay kıvamına da gelmiyor. Şimdi birazını aldım elime, yoğurdum ya. Burada bekletmeye bırakıyorum. Tepsinin ortasında dinletiyorum. Ne yapıyorum? Böyle bir poşet, temiz bir poşet güzelce. Isırgıçınız varsa.
Dinlenmeye bırakıyorum böyle. Doğu tarafı biliyorsunuz, biz doğu tarafları çiğ köfteyi çok seviyoruz. Yapıyoruz oruç ayında, ben evimde hiç bitirmiyorum. Böyle yapıyorum. Çiğ köfte 2-3 gün evde kaldığı zaman, dolapta kaldığı zaman hiçbir şey de olmuyor. Saklama kabınız varsa kattığınız zaman hiçbir şey de olmuyor da dinlendiği zaman tam tersine daha güzel oluyor. Ne kadar dinlendiği zaman daha güzel oluyor. Evet, biraz sonra yine beraber yoğuracağız inşallah. Dinlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bak ne kadar güzel oldu yoğurdumuz. O kadar süre içinde dinlendiği zaman çok güzel de oluyor. O arada ben 2 kere dinletirdim arkadaşlar. Şimdi bak ne kadar güzel oldu yoğurdumuz. Rengi olsun, kendisi olsun, bak çok güzel. Ben yağımı buraya bırakmıştım arkadaşlar. Hani demiştim ilave edeceğim ara sıra. Elimi ıslatarakla ilave edeceğim. Ki en son şey yaptığımız zaman, yoğurduğumuz zaman parlatıyor, güzel oluyor. Daha da güzel oluyor. 3 bardakta bak ne kadar güzel çıktı. Hepsi, bütün malzemelerimiz de tek tek kaşık. Açıklamasını şeylerimizi yazacağız zaten, malzeme ne girmiş, ne girmemiş, ne kadar girmiş hepsini videomuzun altında var arkadaşlar. Orada bulabilirsiniz. Bizi takip etmeyi, videomuzu beğenmeye unutmayın arkadaşlar. Sizin desteğinize ihtiyacımız var. Çok güzel oldu. Gidip alacağınıza o malzeme, o paranın yarısı da malzemeyi aldığınız zaman 2 günlük çiğ köfteniz evde. Benim gibi yaparsanız hiç yorulmazsınız. Bak, çok güzel erimiş. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bak ne kadar güzel oluyor. Böyle yumak yaptığımız zaman çok güzel oluyor. Çiğ köftenin alışından hiç farkı var mı? Fark edilmiyor. Yeşilimizi hazırlamıştım.
Roka, maydanoz, kıvırcık böyle. Ekşi narımız olmadığı için demiştim arkadaşlar videonun başında. Sağ olsun yeğenim dışarıdaydı. Geldiği zaman bana getirdi. Böyle yanında da bırakabiliriz. Bir gün olursa inşallah yine böyle bir videomuzda çiğ köftenin yufkasını ben kendi evde ben kendim yapacağım. Size göstereceğim nasıl olduğunu. Evde yaptığımız zaman ben evde yapıyorum çocuklarıma ama bugün acele oldu. Bir de rahatsız olduğum için videonuzu yetiştireyim diye ben yapmadım. Başka bir gün inşallah onu da size göstereceğim nasıl yapıldığını. Beraber yaparız. Evet arkadaşlar. Size afiyet olsun. Görüşmek üzere ve bizim videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz, abone olursanız çok sevindirirsiniz bizi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.